Herkese merhaba beyler, videoya hoş geldiniz. Normalde klasik bir Rammus gameplay videosu olacaktı. Ama maalesef şu ekranda gördüğünüz Malphite oyunun içinden geçti. Ee, sürekli flameledi, toksiklik yaptı. Üstüne bir de dakika yirmiden sonra base'de bekledi sadece. Şimdi size olayların nasıl geliştiğini anlatacağım. Gördüğünüz gibi burada bir takım savaş çıkıyor. Ee, bizim bot şu an burada değil. Hani kaybediyoruz. Daha sonrasında direkt kendisi aşağı işte bot diff, sub diff, F F yazıyor. Hani skoruma da bakarsanız zaten beş sıfırım, bayağı bir öndeyiz. Hani skor olarak da takımımız önde. Ama böyle bir toksiklik yapıyor. En başta tabii umursamıyoruz. Hani o kadar önemli bir şey değil çünkü. Burada da soloda bir savaş çıkıyor. Gördüğünüz gibi Yone e, Brand'i ve Malphite'i kesiyor. Ama hani biz kazanmış sayılıyoruz burada. Çünkü hem kuleye alıyoruz hem alamet açıyoruz oraya. Ona rağmen yine aşağıya subdiff yazıyor. Brand report yazıyor. Yani değişik değişik hareketleri var. Yine burada da pek sallamıyoruz. Hani çünkü T R serverında bunlar normal şeyler. <laughs> Bunların daha kötüsü de var diyerekten kendimizi avutup hiçbir şey söylemiyoruz. Beyler, mevzunun alevlenmeye başladığı yer burası. Dakika yirmi dört yirmi beş, işte skorun beş bir altı mesela, mükemmel gidiyoruz. Hani takım olarak da yine bir tık öndeyiz. Malphite hala flamelemeye devam ediyor Brand'i. Flame atıp durma gibisinden bir şey söylüyorum. Malphite da diyor ki kes sen de diyor mesela. İşte ondan sonra ben de sinirleniyorum. Biraz karşılık vermeye başlıyorum. Yine küfür olmadan, hakaret olmadan tabii ama ben de bu maymuna kim konuş dedi yazıyorum Malphite'a. Artık sinirleniyorum çünkü. Sonra ben bunları yazdıktan sonra gidiyor benim redimi falan alıyor. İşte A D C'ye salması lazım normalde. E gidiyor benim redimi falan alıyor. En son ben çık A F K kal diyorum. Tabii ben onu derken aynı anda o bir kelime daha edin çıkacağım yazıyor. Hani ben bunu demesem bile öyle yazacaktı. Ben de artık sinirleniyorum. Film kopuyor. İşte bizi tehdit ediyor mesela. Ya sen kimsin kardeşim, beni tehdit ediyor. Ne? Oyundan çıkarım. Ben de çık git diyorum yani. Yapacak bir şey yok. Siktir git. Aç köpek, sen kimsin amına koyayım? Ben sana ne yapacağım? Yalvaracağım mı oyunda dur diye? Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Zaten asıl problem bundan sonra başlıyor. Dakika yirmi sekiz, maç bitene kadar Malphite base'de ve on adım ötesinde bekliyor. Şimdi size bunları teker teker göstereceğim. Şimdi izleyeceğiniz kesitte oyun içindeki konuşmalarım da var. Yani o anın verdiği sinirle biraz sert konuşmuş olabilirim. Şimdiden <laughs> kusura bakmayın. Bakın yani bak şöyle biraz yakınlaştırayım ben size. Bakın arkadaşlar, bu gördüğünüz bir bu evladıdır. Ama sen ban yiyeceksin kanka. Yani ban yiyeceksin. Kesin yiyeceksin. Anladın mı? Neyse gideyim sinirimi Jinx'ten çıkartayım ya. Yani dakika yirmi beşten itibaren oyun sonuna kadar, yani oyun otuz beş dakika falan sürmüş olması lazım. kırk dakika civarı sürdü.
Orada öyle bekledi. Yani şu an ekranda gördüğünüz gibi bekledi sürekli. Dakika otuz üç olmuş, hala bekliyor. Bir de ban yememek için yerini değiştiriyor ara sıra. Ee, bu arkadaşın ismi falan da apaçık gözüküyor. Yani buna kesin ban yemesi lazım bu adamın ya. Hani o kadar çok sinirlendim ki bu pezevengin adına video çekiyorum ya. Edit yapıyorum bu adam için ya. Anladın mı? Ban yemesi için şu an uğraşıyorum. <laughs> Allah rızası için ban atın şu adama ya. Ama sonsuza kadar perma yesin ya bana. Lütfen hani sonradan bir hafta sonra bana kalkmasın bu adamı. Yani şu yaptığı hareketlere bakar mısın? İnsanlar sinir hastası ediyorlar ya. Ve yani sonuna geliyoruz. Yapacak bir şey yok. dört ve beş kazanamıyoruz. Aslında belki kazanırdık ama hani dediğim gibi ben o sinirle, o psikolojiyle sürekli gidip gidip sattım bir an önce bitsin diye. O yüzden <laughs> kaybetmiş de olabiliriz. Maçı da kaybediyoruz. Yapacak bir şey yok. <laughs> Videoyu izlediğiniz için sağ olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.